Mock Beats.
Sevin kara gözlüm sevin, bu mutluluk hakkın senin. Dudağında hasretinin.
Geçiyor önümden gül yüzlü bahtiyar, yaralıyım yerden kalan sazı kadar.
Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar. Diyarbakır.
Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor.
Sor bakayım annene, hızlı gelin sever mi?
Ben öyle çok sevdim ki kimseler bilmez. Senden ayrılan.
Aman ey, aman oy oy. Pencerenin önüne kol olsun da da.
Kar yağdı beyaz, yürüdüm durdum, üşüdüm biraz, dağlara sordum.
Vatan, vatan, vatan ve millet. Tekbir! Allahu Ekber! Vatan bölünmez, şehitler ölmez. Tekbir! Allahu Ekber! Allah'ımız bizim tektir kardeş. Allahu Ekber! Tekbir kardeş! Ya Allah ya Bismillah! Ne mutlu Türk'üz biz kardeş!
Ama karşılaşırız günün birinde. Kalır mı o gençliğin acep elinde? Kızlar dura dura hiç olur, oğlan dura dura koç olur.
Seher yeli sevdiğime haber ver, kokusunu rüzgar ile göndersin. Eğer ondan başka bir yar seversem, şu yüreğim toprak ile sözlensin.
Beton olmuş Kayseriliyim, Ali Aşıklar Tepesi, masum duruyor kalesi, adım adım her köşesi, mezar olmuş Kayserili.
Evet, izin verin polis amirlerimize de bir teşekkür alkış alalım mı şöyle? Emniyet güçlerimizi alkışlayalım.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Hayat acımasızsa ben de güçlüyüm.
Sevdiklerim için elbet ölürüm.
Sevdiklerim için elbet ölürüm.
Yolumu gözleyen sevdiklerim var.
Ne demiş Ahmet Kaya? Bir yer gider, bin yer gelir. Takma kafana, salla gitsin.
Bir yer gider bin yar gelir, düşmanlar görür kör olur.
Sevemedim seni, öpemedim seni, konuşamadım, sarılamadım ama
Beni hemen unutmuş, görür görmez vurulmuş. Aha çok tatın, çok tatın.
O zaman ne diyoruz? Herkese giden bana gelmesin, ben gönül eyleyemem diyoruz hocam. Hocam, hocam.
Et mi olsun tavuk mu? Tavuk olsun abi. Marul turşu ister misin? Olur. Domates ister misin? Aynen olsun. Peki küçük muyuz? Ne? Küçük muyuz? Ne ister miyim? Küçük muyuz?
Uzaktan sevda etmek girsin yerin dibine, yakından seven yarım gelsin girsin koyun.
Kayseri'de yine bir kar, yine bir can, yine bir ateş. Yolda yürüyordu Kayseri Satem Kurs Merkezi'nin önünde. Boğazına kaçan kar tanesi canına mal oldu. Şimdi olay yerine gidiyoruz. Daha on yedi yaşındaydı küçük Merve. Hayatını kaybederek hayata veda etti. Şimdi yakınlarıyla konuşalım. Kızınız öldü, nasıl hissediyorsunuz? Ailesi gerçekten çok acılı. Eve düşen ateş herkesi yasa boğdu. Sevenlerine sabır
Bakma bana öyle bakma. Bir bakışta tanıyamazsın beni. Ne güzel söylemiş Müslüm Baba. Gerçi nereden bileceksin sen?
Get the party up! Get the party up!
Bon tavuk sote yapıyor. Bembeyaz tavamızı ocağa koyuyor. Cıvık yağımızı döküyor. Komşunun kovasını koyuyor. Sebzeler ölmesin diye önce kovası pişiriyor. Yeşil biberimizi koyuyor. Beyaz soğanımızı koyuyor. Yarım tatlı kaşığı tuz. Acıcık karabiber. Acıcık toz biber. İnce karıştırıyor. Kırmızı domatesi koyuyor. Kızlar tavuk soteyi de öğrendiniz. Haydi afiyetle. <laughs>